Okul psikolojik danışmanı Gül Hanım, öğrencilerin matematikteki başarı testlerine ilişkin sonuçları ile yetenek testinin sayısal yetenek bölümündeki puanlarını aşağıdaki biçimde tablolaştırmıştır. Dilek'in yetenek ve başarı puanı arasındaki ilişki değerlendirildiğinde ona aşağıdaki hizmetlerden hangisinin sunulması en uygundur? Arkadaşlar, Dilek'in yetenek ve başarı arasındaki durumuna bir bakalım, bir değerlendirelim soru öncülüğünde verilen tablodan. Baktığımızda Dilek'in sayısal alandan 30 düzeyinde bir yeteneğe sahipken arkadaşlar sayısal başarısının 41 ile 60 arasında olduğu görülmekte. Yani Dilek yeteneğinin üzerinde başarı göstermektedir arkadaşlar. Buradan verilen bilgilere baktığımızda ve değerlendirdiğimizde. Eğer ki bir öğrenci yeteneğinin üzerinde başarı gösteriyorsa muhtemelen arkadaşlar bunlar yani normal şartlar altında değerlendirildiğinde kişisel sosyal bazı nedenlerden kaynaklanabileceği, yani altında aile baskısının olabileceği, yani altında arkadaşlar aşırı güdülenme ve aşırı kaygının olabileceği söylenebilir. Bu bilgi ışığında şimdi de seçenekleri değerlendirelim. A'da denilmiş ki başarısının altında aile baskısı ya da farklı bir neden olup olmadığına ilişkin görüşme yapılması. Gerçekten de biraz evvel yaptığımız açıklamayı düşünürsek arkadaşlar, Dilek'in yeteneği ve başarısı arasındaki oranın bu durumla ilişkili olduğunu söyleyebiliriz. Fakat bize soru kökünde en uygunun hangisi olduğu sorulmuş. Yine biz diğer seçenekleri de değerlendirelim. B'de ise öğrencinin ailesiyle görüşülüp başarısını artıracak yollar üzerine işbirliği yapılması. Öğrenci zaten yeteneğinin üzerinde başarı gösteriyor. Bundan dolayı B seçeneğinde verilen arkadaşlar uygun bir yol olmayacaktır. C'ye baktığımızda başarısını pekiştirmek için durumuyla ilgili onun tebrik edilmesi denilmiş. Arkadaşlar biz öğrencinin yeteneği oranında başarı göstermesini isteriz. Yeteneğin üzerinde başarı göstermek öğrenciye zarar verecektir. Bundan dolayı C seçeneğinde verilen bilginin de doğru olduğunu söyleyemeyiz. D'de bazı branş öğretmenlerinden ders içerisindeki durumu ile ilgili gözlem yapmasının istenmesi denilmiş. Zaten öğrencinin yetenek ve başarısına ilişkin elimizde bilgiler mevcut. Bundan dolayı ekstra bir birey tarama çalışmasına ihtiyaç duyulduğu soru öncülüğünde verilenlerden yola çıkarak söylenemez. E'ye baktığımızda verimli ders çalışma yollarının öğrenmesine yönelik eğitsel rehberlik hizmeti verilmesi denilmiş. Öğrenci zaten yeteneğin üzerinde başarı gösteriyor. Bundan dolayı E seçeneği de uygun bir yol olmayacaktır. Arkadaşlar bütüncül bir bakış açısıyla ve yaptığımız açıklamaları değerlendirdiğimizde doğru cevabın A seçeneği olduğunu söyleyebiliriz.